いち、に、さん、にゃ、ありがとう。にゃ、いち、に、さん、にゃ。
Gel gök Chris.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Ne yapacaksın dönse devran, döndüğünde devran. Oğlum yedi yüz elli
Bir şey soracağım sana.
Tabii, dinliyorum.
Beni ne kadar seviyorsun?
Senin beni sevdiğin kadar.
<laughs> O zaman hiç sevmiyorsun.
Var mı senden hala önümde duvarlar, tipe baktım hala yine düştüm.
Bak bana kanka diyeceksin. Başkalarına kanka demeyeceksin. Tamam mı kanka?
Hayatım çok uzun görmüşsen, yalnızlar şehrine hoş gelmişsen.
Я люблю играть, у меня большой азарт. Заработал бабки и исчез по трубам старт. Я как Among Us, я как Among Us, я как Among Us, я как Among Us. Я люблю играть, у меня большой азарт.
Ben bir ay yaşım, sekiz çizer ayaklarım. Özlemişim sarhoşluğunu bu semtin sokaklarının. Gecenin biri, aptalın biri, kalbinin dışında bekliyor içi.
From the top, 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 top. Yeah, you f with some wet. Now from the top, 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 that's some wet, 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 wet. And I'm
Bilmem hangi rüzgar attı.
Dost dediğim adama çileğimi verdim. Arzumu verdim, dileğimi verdim. Bir kızı sevdim, yüreğimi verdim. Derdimi bilmedi, bilmedi, bilmedi. Derdimi Bilmedi, bilmedi, bilmedi. Derdimi bilmedi, bilmedi, bilmedi. Derdimi bilmedi, bilmedi, bilmedi.
Eli güzelim, avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Gece şeker güller solar.
Oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Aman bize nasip olur inşallah.
Bir gün boyunca yağmur yağarsa neler yaşanır? Bir. Her yer ıslanır.
Safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love.
Head on my
I think I've seen it all. I think I'm ready for afterlife. I think you niggas be talking about shit that you don't even know what you talking about. Fuck is you talking about?
Посчитали, но с этой мы ныряем в наше лето. Мы нашли с тобой, что искали. Havana,
I with them all,
Грата.
Та-та-та.
Стреляй.
Па-па-па.
Убегаешь.
От меня.
Смотришь.
Мне в глаза.
Грата.
Та-та-та.
İnan senden geçemiyorum. Yine sarhoş oldum geceliyorum. Aklımda sorular.
You know, I just had to say to them, <laughs> look, I'm sorry, but I don't drive a car.
I drive a motherfucking R B J!
Allah senin belanı versin şerefsiz! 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 Şerefsiz!
Гра-та-та-та-та, стреляй, па-па-па, убегаешь от меня, смотришь мне в глаза. Гра-та-та-та-та.
Try me.
Ooh la la, what's your bad romance?
Fuck a princess, I'm a king. Bow down and kiss on my ring. Being a bitch is my kink. What the fuck?
A de bakayım.
Oh.
Y de bakayım.
Yeah.
I de bakayım. Bu bakayım.
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it.
Sabahtan beri duvarın orada beni vur vur bir hal oldu. Pusa pusa oynuyor. Şimdi nerede acaba Allah bilir. Ya kıyamam, şu tipe bakar mısın? Ya ben nasıl kıyacağım seni şimdi vurmayı? Ya gideyim bir tane daha vursun, ne olacak ki, bir şey olmaz. Ya sikik pezevenk.
Görüştüğüm bir kız ailesi çakmasın diye mi bilmiyorum beni telefonuna Ebru diye kaydetmişti. Buraya kadar tamam. Ama bir süre sonra bunun erkek kardeşi selam Ebru, merhaba Ebru tarzı mesajlar falan atmaya başladı bana. Ben de ablası zor durumda kalmasın, benim de erkek olduğumu anlamasın diye cevap veriyordum. Hem kızla hem erkek kardeşiyle sevgili olmuştum. Biraz daha zorlasam babasını da tavlar.
Go! Go save Riley!
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.